Farchas Ahmet. Ahmet adam.
Farchas.
Farchas.
Ahmet abi uyan, kurtların sana ihtiyacı var.
Ahmet abi kalk artık, uyan uyan.
Farchas! Kalk lan! Kalk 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 kalk! Au!
Tamam. Ah. Tamam ya. Ah. Ah. Bu ne lan böyle? Bakayım. Evet evet. Ah, çok daha iyi. Güzel. Ama yetmez. Uyanmışken tam uyanmak lazım. Çünkü yeni sezon, yeni etkinlik, yeni yama, dostlar, puanlar, paralar ve belki de en önemlisi siz canlar beni bekler. Evet arkadaşlar, videolar, yayınlar eskisi gibi devam edecek. Ne ölmesi kardeşim, bayılmışız. O yüzden takipte kal. Bay bay.